İpek Filiz Yazıcı 6 Ekim 2001 İstanbul doğumludur. Duru adında kendisinden 7 yaş küçük bir kız kardeşi vardır. İpek Filiz Yazıcı ilkokulu Bakırköy Cumhuriyet İlkokulu'nda, liseyi Küçükçekmece Anadolu Lisesi ve Uğur Koleji'nde okudu. Üniversite eğitimini Marmara Üniversitesi Basın Teknolojileri bölümünde aldı. Evi Baby, LC Waikiki ve Çokokrem reklamlarında yer alan genç oyuncu, ilk oyunculuk deneyimini 2016 yılında yayınlanmış olan Babam ve Ailesi dizisindeki Elif rolüyle konuk oyuncu olarak yaşadı. 2017'de 700 dizisinde oynadı. Aynı yılda Kayıt Dışı dizisinde Songül Oden, Erkan Petekkaya, Dolunay Soysert ile birlikte rol aldı ve Tuğba Ateş karakterini canlandırdı. 2018-2019 yılları arasında Elimi Bırakma dizisinde Ceyda karakterine hayat verdi. 2020'de Netflix'te yayınlanan Aşk 101 dizisinde Işık karakteriyle kariyerindeki ilk başrol oyunculuğunu üstlendi. Bu dizi sayesinde dünya çapında tanınan bir oyuncu haline geldi. Ardından Yeni Hayat adlı dizide Gökçe Karatan karakterine hayat verdi. 2021'de UFO filminde başrolde Deniz rolüyle yer aldı. 2022'de Son Nefesime Kadar dizisinde Hazan karakterini canlandırdı. Günümüzde ise ATV dizisi olan İçimizdeki Ateş dizisinde Hale Vural karakterini canlandırmaktadır. İpek Filiz Yazıcı Unit Talent Management bünyesinde yeni projelerde yer almaya devam ediyor. Başarılı oyuncunun menajerliğini Neşe Çakır yürütüyor. Son olarak merak edilebilecek bazı bilgileri de hızlı bir şekilde verelim. İpek Filiz Yazıcı 2022'de Okan Üniversitesi'nin Okan'da Yılın Enleri ödüllerinde Aşk 101 dizisindeki rolüyle en iyi çıkış yapan oyuncu seçildi. Günümüzde ailesiyle birlikte yaşantısını İstanbul'da sürdüren Yazıcı koyu Galatasaray taraftarıdır. Bir röportajında arkadaşlarına çok bağlı olduğunu belirten oyuncu kedileri ve köpekleri çok seviyor. Resim yapmak en büyük hobisi, fobisi ise kapalı alanlarda kalmakmış. İpek Filiz Yazıcı aslen Trabzon Ofludur. 1.64 boyunda, 50 kilo ve terazi burcudur. Aytenli Kadın şarkısı ile tanınan şarkıcı Ufuk Beydemir ile 2021 yılının yaz aylarından bu yana mutlu bir beraberlik yaşıyor. Bu videonun hazırlandığı sırada Twitter'da 51.300 takipçisi, mavi tıklı Instagram hesabında 1.200.000 takipçisi bulunmakta. Ayrıca sosyal medyada farklı platformlarda adını açılmış çok sayıda fan hesabı bulunuyor.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you Fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.